Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bir Ramazan-ı Şerif ayının daha gölgesi üzerimize düştü. Bugün inşallah ilk mukabelelerimizi okuyup ilk teravih namazlarımızı kılacağız. İlk oruçlarımızı tutmak üzere inşallah sahura kalkacağız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Men kâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Her kim inanarak ve sevabını yalnızca Allah'tan bekleyerek Ramazan gecelerini namazla ikame ederse geçmiş günahları affolunur. Hepimiz çocuk yaşlardan itibaren camiyle, cemaatle belki ilk defa teravih namazları vesilesiyle tanıştık. Teravih namazlarında sürekli tekerrür eden Fatiha-i Şerife kıraatını dinleyerek ezberledik. Zamm-ı sureleri ezberledik. Belki ilk defa namaz kılmayı da camilerde teravih namazı kılarken öğrendik. Ramazan gecelerini ihya etmek adına, affolunmak adına en önemli ibadetlerden biri olan teravih namazlarımızı gelin yine hep birlikte camide, cemaatle birlikte kılalım. İki seneden bu yana salgın dolayısıyla mahrum kaldığımız bu huzur ortamından mahrum kalmayalım. Allah Teala'nın üzerimizden bu musibeti kaldırmış olmasının şükrünü bu vesileyle eda etmiş olalım. Bizler de çocuklarımızın elinden tutarak çoluk çocuğumuzla ailece camilere koşup cemaatle omuz omuza o feyiz ve bereket ortamının havasını teneffüs edelim. Bayram sabahına ulaştığımızda affolunmuş olanlardan olabilmek adına, bu noktada ümit var olabilmek adına gelin teravih namazlarından gaflet etmeyelim, sarfı nazar etmeyelim. Hem yatsı namazlarımızı cemaatle kılmış olup hem de Ramazan gecelerini ihya etmek adına bir adım atmış olabilmek için gelin bu akşam camilerimizi dolduralım. Teravih namazlarımızı cemaatle birlikte eda edelim ve kendimize bu şekilde söz verelim, nefsimize bu şekilde karar aldıralım ve teravih namazlarımızı Ramazan bu ay boyunca camide cemaatle birlikte kılalım. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.